Beren ne yapıyorsun?
Hulahop çevireceğim.
Hulahop mu çevireceksin?
Evet.
Çevirmeyi biliyor musun?
Evet, birazcık öğreniyorum.
Arkadaşlar Beren okuldaki gösterisi için hulahop aldık Beren'e. Ama Beren hulahop oynamayı bilmiyor. Nasıl çevireceğini de bilmiyor. Kaç günden beri evde öğrenmeye çalışıyor. Yapabiliyor musun?
Biraz.
Hadi yapmaya başlayalım bakalım.
En iyi olduğum şey kolda çevirdi.
Arkadaşlar siz gerçekten kısa yöntemini biliyorsanız bizim yorumlarımızın altına yazın. Lütfen, buna çok ihtiyacımız var. En kısa zamanda nasıl hulahop çevrilmeyi öğrenebiliriz? Videolar izliyoruz ama videolarda bir şeyler gösterilmiyor. Hadi yapmaya başla bakalım.
Aynen.
Şekilli şekilli video e, hulahoplar çevireceğiz Beren. İlk önce elle başla istersen.
İlk, tamam, ilk şunu bir yapayım.
Yerden mi? Oo, bayağı. İyi çeviriyorsun. Bir daha çevir bakalım. Evet, yerden şimdi şekilli şekilli hulahoplar çevireceğiz. Şimdi kolda çevireceksin.
Şimdi kolda çevireceğim.
Uuu, bunda çok iyisin.
Evet, en iyi olduğum şey kol.
Bayağı iyisin hem de Beren, sana söyleyeyim. Öbür kolda çevir.
Diğer kol çeviremiyorum.
Neden? Tersine mi geliyor?
Tersine geliyor.
<laughs> Peki ayakta çevirebiliyor musun?
Ama yine çevirebiliyorum. Yok.
Niye?
Bir kere deneyeyim.
Dene bakalım. Aya <laughs> Gitti. Peki boyunda çevirebiliyor musun? Boyunda.
Biraz.
Boyunda çevir bakalım.
Bekle.
Evet. Bir, iki, üç. Oo, iyi, iyi yaptın. Bravo. Devam et bakalım.
Bir daha deneyeyim mi?
Bir daha yap, bir daha yap. Bir daha yap bakalım. Evet. Bir, iki. Olmadı. Sadece boyunda. Biraz önce çok iyiydin. Şimdi sadece boyunda. Ah, hayır, kafanı öyle kaldırma. Kafanı boynunu oynatacaksın sadece. Evet, evet. Ne olacak? Başaracaktın. Şimdi bele mi geçtik?
Evet.
Belde çevirebiliyor musun?
Biraz.
Hadi çevir bakalım. Aa, çok kısa sürdü ama güzel oldu. Evet, evet, evet. Biraz daha uzun, çok uzun kalması lazım Beren. Evet, göbüşü oynatıyoruz. Göbüşler sallıyoruz göbüşleri.
Evet.
Evet. E, olacak, olacak, olacak. Başaracağız. Arkadaşlar çok zorlanıyoruz ya. Bize yardım edin lütfen. Nasıl çevriliyor bu hulahop belde?
Aynen.
Yorumlara yazın.
Kol. Yok, kol demiyorum. Bu, boyun.
Boyun ve bel lazım bize.
Bir de ayak.
Ayak, ayak önemli değil ama boyun ve bel lazım. En kısa nasıl öğrenebiliriz?
Bak, boyunda yine de yapabiliyorum.
Oo bak, aa süper oldu.
<laughs>
Belde yap bakalım şimdi.
Bir kere daha boyunda deneyeyim.
Bir daha mı deneyeceksin? Vay canına.
Oldu yine.
Oluyor oluyor. Devam. Pes etmek yok.
Bir dakika. Şimdi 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 e, benim de çevireceğim.
Öğreniyoruz arkadaşlar. Çeşitli size de gösteriyoruz şimdi. Çevir bakalım.
Dur.
Evet. Aa, peki bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Şimdi hula hop'tan bir oyun var biliyor musun?
Bir, ne?
Bak şimdi sen oradan sabit dur. Ben bu çemberi sana atmaya çalışacağım.
Aynen. Ben öğrettim o oyunu.
Evet, ben sana atmaya çalışacağım. Atabilecek miyim?
Ben hareket ederek.
Üç hakkı. İlk önce hareketli yapma, sabit dur ya.
Tamam, sadece.
Üç hakkım var. Bakalım üç hakta atabilecek miyim? Bir. Ay atamadım. Alalım tekrardan. Atıyorum. Hazır mısın?
At, at.
Attım. Bravo. İki. İki de bir. Son hakkım. Bakalım bunu atabilecek miyim? Attım. Süper.
İşte.
Üçte iki. Şimdi oyna bakalım. Kımılda biraz.
Üç hakkım var.
Evet. Bakalım oynarken atabilecek miyim? Attım. Attım attım. Yuppi.
Al.
Bir daha atıyorum.
Son iki hakkım.
Son iki hakkım var. Aa, o kadar da kaçmayacaksın canım.
Bana ne?
O kadar da kaçılır mı? Yaklaş. Aa, attım. Vay, iki. Son hakkım mı? Üç mü oldu? Son bir hakkım o zaman kaldı. Atıyorum. Hazır mısın? Aa, o kadar da ne yapıyorsun ya Beren? O kadar da kaçılır mı?
Bir daha. <laughs>
Son bir haktan mı verdin bana? Atıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu hul, hula, neydi bunun adı ya?
Hulalop.
Hula hop.
<laughs> Hayır, hulalop.
Hula hop. Hula hop değil. Hula hop.
Hayır, hulalop.
Evet, hula hop e, çemberimizle, yani bu çemberle biz değişik oyunlar oynayabiliyoruz.
Hulalop, hulalop. Bakın arkadaşlar, benim, benim elimde çevirmem çok kolay.
Ama bizim sorunumuz belde çevirme.
Şöyle tutuyorsunuz. Şöyle çevirdiğinizde direkt elinizi içine attığınızda
Oradan boynuna doğru götür. Götür boynunu geçir.
yok.
Gerçek diyorum ya, şaka yapmıyorum. Kolda çevirirken boynundan geçirebilirsin.
Tamam.
Çevir, getir, getir geriye doğru. Götür, geriye doğru götür.
Elimden çevir.
Geriye doğru götürmen lazım. Götür geriye doğru. Götür, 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 götür. Kafayı geçir. Kafayı geçir. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ben de deneyeceğim bir kere.
Siz de değişik değişik oyunlar deneyebilirsiniz.
Bir kere ben de deneyeceğim.
Hadi dene bakalım. Nasıl deneyeceksin? Hadi. Kısa sürüyor ama. Uzun sürmesi lazım bize. Bize uzun lazım. Evet, oluyor. Olacak, olacak. Öğreneceğiz. Yapacağız biz bu işi. Görüşürüz arkadaşlar.
Aa, anne aklıma bir şey geldi.
Hoşça kalın. Bay bay. Göster. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Yapabilseydim bunu kolumun dışına çıkarıp böyle boynumda çevirirdim.
Evet ama olmuyor.
Olmuyor.
Bay bay artık. Bir dahakini öğrendikten sonra tekrar videomuz uzun olacak arkadaşlar.
Ama yapabilirim. Ama yap deneyeceğim, deneyeceğim.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Düşe düşe.